Amerika neden enflasyona karşı çok ciddi bir mücadele gösteriyor, faizleri arttırıyor vesaire? Çünkü Amerika'da enflasyonun yüksek olması demek dünyadaki devletlerin modern ve Batı ekseninde çalışan global ekonomiye entegre devletlerin ulusal varlık stoklarında ya altın veya dolar tutulan stokların, dövizlerin, rezervlerin veya %90'ını oluşturuyor. E, eğer sürekli enflasyonla değer kaybeden bir varlık tutuyorsanız bunu tutmak istemezsiniz. Eğer dolardan çıkarsanız altına geçersiniz. Dolayısıyla altını düşük tutup bastırıp doların da depreciation'la faiz biraz benzer. Değer kaybıyla faiz biraz, enflasyon biraz benzer. Enflasyondan doları arındırmak zorundalar. Bunu iyilik olsun diye yapmıyorlar. Amerika'nın dünyadaki küresel ekonomik gücü devam etsin diye yapılan olaylar ve bunu yapacaklar. Buna güçleri var. Bu olacak. Ve bu olduğu zaman dolar bir birim değer kazanacak. Altını yine bastıracaklar. O yarım birim değer kazanacak ama herkes kendi yaşam ömründe düşünüyor. Yani 5 sene bunu hükümet, Amerikan hükümeti 2 sene için, Biden Allah uzun ömür versin, 2 sene için programı bu. Bir noktada bu kopacak. Biz nasıl devalüasyonlar yaşadık sayısız kere. Ben 94-98 işte onları hatırlıyorum. Yakın zamanda olanlar hangisi devalüasyon onu şeyini kaybettim. Kaydını kaybettim kafamda. Ama bir noktada dolar da altına göre devalüe olacak. Büyük buhranda 1933 senesinde Franklin Roosevelt tüm altın tutanların ellerindeki altını hazineye devretmeleri, dolar karşılığında devretmelerini zorunlu kılan bir yasayı imzaladı. Büyük buhranla savaşmak için insanların ellerindeki altını aldılar. Eğer elinizde altın varsa bu bir suç nesnesi gibi değerlendirilecek dediler. Altınınızı verin, dolarınızı alın. Bu sayede piyasaya o günkü piyasanın 2,5 katı kadar bir şey yapıldı. Para enjekte edildi. Ama kara borsada tabii altının fiyatı o esnada uçtu. Ama Amerikalılar bu kapitalizm konusunda şeydir. Cahil olduklarından dolayı yetkin değillerdir. Yani bizde olsa herkes evinde tutar. Bu geri zekalar gerçekten gittiler verdiler. E, bilmedikleri için. Velhasıl Ya şu anda dünyanın şirketlerin borçlulukları, devletlerin borçlulukları ancak böyle bir şekilde kurtulabilecek hale geldi. Yani dünyadaki temel sabit kaynak, fiyat para ne olabilir? Yani şey mi olacak? İstavrit mi olacak? Kuzu pirzolası mı olacak? Pamuk mu olacak? Bunlar değiş tokuşa elverişli şeyler değil. Yükte hafif, pahada ağır tek şey var. Bu da bak şu sarı kız. Böyle bir şeyin olma ihtimalinden ben ciddi olarak korkuyorum demeyeceğim ya. Eminim diyeceğim. Bu para arzı grafiği, şu grafiğin ucundaki aşağı doğru ufacık bir düşüş şudur. Dediler ki tahvilleri şey yapacağız, yakacağız. Piyasadan biraz para çekeceğiz ki enflasyon böyle şey olmasın. Çünkü 2020'den sonra Allah'ım Allah'ım yani bak tarihteki yani bu fonksiyonu tekrar bozan farklı bir fonksiyona geçtiler. Yani zaten logaritmik artıyordu. Artık böyle daha bir ne diyeyim, basıyorlar yani sürekli. Orada bir şey yapalım dediler ama bak bir yaptıkları anda yok Silikon Vadisi Bankası battı, yok Credit Suisse işte batma noktasına geldi. Ya bağımlı yaptılar ekonomiyi. Yani dünyadaki sistemi artık parayla çevirmenin imkanı yok. Tek çözüm sürekli para basmak, sürekli ekonomiyi büyütmek, sürekli gizli bir şekilde enflasyonu maskeleyip insanlara gelişen teknolojiyle ürünleri hala aynı fiyattan satmak. Ya benim bugün aldığım telefon ya hala niye 600 dolar? Hala 600 dolar değil ya, 2000 dolara çıktı aldığımız telefon. Ya bu 400 dolardan başladı. Teknoloji gelişiyor. Daha da ürün ve hizmetlerin ucuz olması lazım. Para değer kaybediyor. E, demek istediğim şey şu. 1933'te şu grafiğin bu arada 1994'ten başlıyor. 1933'ün para arzı şurada falan olması lazım. Ya 1933'te insanların elinden altını getir bana şey gibi kaçak şey gibi nükleer savaş başlığı kokain e, <laughs> gibi muamele edecek bir noktaya geldiyse o günkü para arzıyla bugünkü para arzı ve gerçek commodity oranı bundan çok daha beter. Yani ne olacağını ben bilmiyorum. Fikrim yok. Daha önce böyle bir şey olmadı tarihte. Lidyalılar parayı buldu ya. Mesela parayı bulmadan önce trampa yapıyorlardı diye fikrimiz var.
Yani bundan sonra muhtemelen şey bulacaklar. Ya hazır bulunmuş kriptolara geçilecek ama altın yine altın olacak. Bu da son video ya. Sorular geliyor diye şey yapıyorum. Alın yani kısaca.